Evet, bu yine bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Bu kızın odasına baskın yapmak çok hoşuma gidiyor. Bayağı bir şey götürdü.
Ay! <laughs> Ne oldu?
Bismillah. Bana değil kızım, sana ne oldu?
Şey ben şey oynuyordum.
Aman.
Ne oldu ya?
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Oyun yapıyor. Üf, baba başka bir kartonumuz yok mu?
Hı.
Birkaç tane daha kartonumuz.
Kızım zaten taşınmak için aldığımız kolyeyi almışsın.
Ama bir şey diyeceğim bak. Ay lan şunların tiplerine bak.
Mama mı yiyorsun sen? Daha arkadaşlar dışarı çıkamadık yani, çıktık da şuna e, şu kedilere bir kap alamadık ama tek kullanımlık kaplarımız var arkadaşlar. Bunlar plastik kaplarımız. Yıkıyoruz, mamaları koyuyoruz.
Arkadaş size burada videodayız değil mi şu an hala? Tamam.
Evet.
Ee, size gerçekten söyleyeyim, bunlara bir odayı feda ettik. Şey şimdi sen ne videoyu çekiyorsun ki? Ana!
<laughs> Baktım yukarıdan aşağı bir şeyler getiriyorsun.
Çok tatlı.
Dedim tam odaya baskın zamanı. Şşt, onunla oynama.
Şey odamdan birkaç Odamdan birkaç ay çocuk gibi konuşuyoruz.
Onunla oynamak yok, o tehlikeli. Gel bakalım.
Çok tatlılar.
Hoş.
Bir şey diyeceğim.
Bak nasıl bakıyor. Heh.
Bunlar o odada çok sıkılıyorlardı. Ben de dedim bunlara herhangi bir şey yapayım öyle böyle. Ben de bunu buldum falan. Buraları bir artık derdim.
Bu ne? Oyun evi mi?
He öyle aslında yatma evleri değil hani bunlar.
Heh, oyun evi. <laughs>
Burada yatmayacaklar ama isterse çok isterler.
Dur şu geniş modu alayım.
Bak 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 içeri nasıl giriyor bak. Aşırı tatlı.
Aman çok güzel yapmışsın. Ay buna bak.
Teşekkür ederim.
Bu ne?
Şey orası kapı. Çok mantıksız oldu biraz ama orası belki çıkarlar.
E bu delikler, ha bu delikler ne? Oyun deliği mi?
Bak buradan çıkıyor.
Ne ona?
Aynen bak şu şekilde içeri de.
Dur ben içeri, içine bakacağım dur. Gitti zaten. Kedi yok ki. Bu da tıkınıyor. Bu obur, bunun adına obur koyalım.
Evet o bak bu obur. Şimdi bunu size karnını göstereceğim.
Kızım.
Hem. Kazamı feda ettim baba. Bunları uyurken bir görsen burada var ya mışıl mışıl uyuyorlar.
Kızım bunun içinde uyumaz, onun minderleri var ya, küçük koyduğumuz minderler, onda uyuyacak.
Tabii ki uyuyorlar baba. İçerisinde var ya iki kardeşi nasıl uyuyorlar. Gerçi aa bak geldi.
Arkadaşlar.
Bak.
<laughs>
Şu anda şimdi bunları daha yeni yaptım. Hani ondan sonra gittiler.
Yavaş yavaş yap oynasın.
Giriyor musun bak? Çok tatlı.
Ay iyi yapmışsın. Buradan mı yapıyorsun?
Evet belki hani böyle ne bileyim orada sıkılırlar. O odaya yaparız.
Uyurlarsa bunun altına da bir şey serip burada da yatırabiliriz. Bunlar ufaklar.
Ya tabii. Aa bak bak bak. Bak. Bak bir de ayrıca bundan ziyade şunu da yaptım. Aa nerede o? Ha. Bak. Bunun için örgü yaptığım şeyi bak feda ettim. Bu bayağı büyük bir şey. Bununla oynarlar diye düşünüyorum.
Ay o çok güzel olmuş.
Evet bak bak bak. Bak. Bunu da öyle aşırı tatlılar. Görüyor musun?
Evet.
Ve ayrıca bunun da bir küçüğünü yaptım. Hani çok büyük gelir diye. Bir de aynı şekilde bu. Ben uğraşıyorum. Bir kere yaptığımı uğraşırım ben.
Abi ben diyorum zaten yukarıdan aşağı bir şeyler taşıyor bu. Ne taşıyor diye.
Ay tipe bak yerim.
Aha geliyor, o da giriyor.
Ay gel.
Bak o da giriyor. Bırak girsin bir içeri. Aha girdi.
Bak bu çok oyuncu. Tamam mı? İkisi de girdi içeri gördün mü?
İşte ne haber?
Bak buraları ısırıyor. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen burada?
Onun dişleri kaşınıyor olabilir.
Baba tipe bak.
Oynat bakayım yukarıdan.
Tamam.
Bak bak arkana bak.
Dur şuradan bir de verelim. Ama daha şimdi yeni girdiler. Bir de alışacaklar buraya. Bir de ayrıca burası karton olduğu için.
Şey var mı başka? Bizim o peşinden kovaladığı bir şey vardı ya.
Ney baba, bu mu?
Hı?
Şu top.
Hah! Onu da mı ipe bağladın?
Bu mu? Evet.
Oo bakayım.
Bak topları çok seviyorlar. Aşırı derecede çok.
Parlak ya bir de. <laughs>
Çok tatlı. Allah'ım yerim ya. Tamam hadi bak al onu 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 onu. Senden mi çıktı o ses?
Yo.
Ha tamam <laughs> onlardan çıktı herhalde.
Ben şu anda oylum oylum selvi boylum yatıyorum.
Aynen aynen. Aynen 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 aynen. Harbiden çok tatlılar ve ayrıca çok güzel oynuyorlar. Oyna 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 oyna. Oyna oyna.
Dur kamerayı içine suratına bakın arkadaşlar.
Ay ay ay. Tut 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 tut. Tut tut. <laughs> Bırak, bırakmıyor.
Vallahi zor zapt ediyorum şu anda kamerayı arkadaşlar.
Ver bana.
<laughs> Sen oynatıyorsun ya, dur.
Ver onu bana.
Bak bak sen oynatıyorsun ya, o da oynuyor bak.
Bir de buradan koyalım bak.
<laughs>
Şimdi bir de buradan geliyor.
Yere tik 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 vur böyle. Boşta var mı?
Boşta mısın? Ha normal ip mi?
Bakışlara bak ya. Şunların bakışlara bak. Öldüreceğim, yiyeceğim ben bunları.
Ya bak bu yeşil gözlü, bu da mavi gözlü.
Yapsana bir daha bak. Yukarı sen bir sen bir kaldır. Bana doğru bak. Hakikaten biri mavi gözlü bunun.
Evet bak şu oynayan mavi gözlü o fıldır. Bak bu da birazcık daha sakin fakat çok obur olan yeşil gözlü. Adlarını koymadım hala arkadaşlar. Hala bilmiyorum adlarını ne koyacağımı.
Daha evet isim Instagram'a daha paylaşmadık. Evet bu çok oyuncu arkadaşlar. Şu mavi gözlü olan çok oyuncu. Elini ısırıyor. <laughs> Kendi elini ısırdı.
Elini ısırma yavrucuğum.
Evet bunun adına ejder koyacağız büyük bir olasılıkla.
Evet Eren çok ejder diyor buna. Hala tutturdu ejder diye. Şimdi hadi gel.
Hı.
Aa bak çok güzel.
Başka ne yaptın peki?
Ben var çok güzel şeyler yaptım. Ondan sonra bak şöyle mama konuşamıyorum. Mama kaplarını koydum ve ayrıca şu bak ödül çubuğu. Ay ödül çubuğu.
Ödül maması. Ödül çubuğu. Hı?
Ödül çubuğu. Hani eğer böyle içerisinde otururlarsa, burada şunu da indireyim. İçerisinde böyle otururlarsa falan bir şeyler güzel şeyler yaparlarsa diye ödül çubuğunu yapmak istedim.
Aç ver bakayım onu.
Aa, tamam ve ama deli oluyorlar. Bir keresinde denedim.
Hı.
Ama deli oluyorlar. Bunun içerisinde sanırım somon var.
Çok seviyorlar ha.
Somonu çok seviyorlar.
Evet biri kartonu kemiriyor arkadaşlar. Biri onu izliyor.
Kartonu kemireyim diye yapmadım yalnız. Hanımefendiler, beyefendiler. Şimdi bakın böyle. Şöyle bir çubuk.
Dur. Evet kokuyu aldılar arkadaşlar.
Bak bak. Şimdi çıksın bir dışarıya.
Biri burada, biri nerede? Ha biri yok.
Ben çıktım.
Melike biri yok kedinin.
Bak burada.
Ama oyun evi çok güzel olmuş. Şu kapı olayını çok güzel yapmışsın.
Bak bak. Gel gel gel. Bak kafasını oradan çıkartıyor. Çok tatlı.
Hadi al, hadi hadi alabilir misin ha? Ha?
Ver bak. Aa aldı.
Aa, aldı aldı aldı. Hayır alma. Dur sizinle bir oynayacaktı bak, oyunumuzu bile mahvediyorlar. Bak bak.
Koparmış ha parçayı.
Hanımefendi oh!
Yiyor. <laughs> Kavga ediyorlar bak. Kavga ediyorlar.
Aa, kavga etmeyin. Sakin, bunlar arkadaşlar bir evde kavga ediyorlar ve perdelerin arkasında kavga ediyorlar. Şu andaki bir perdemiz mahvoldu. Evet, yırttılar komple.
Canı sağ olsun. Boş ver. Eski zaten değişecektik.
Al.
<laughs>
Al bak. Bu arada arkadaşlar bunları yemiyorlar. Hani bunları parçalaya parçalaya yiyorlar. Al. Al.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın.
Al al. Tut, bak tuttum bak nasıl oldu bak pençeleriyle. Sen nesin böyle ya?
Evet bu arada arkadaşlar bakın. Bunun kuyruğunda bir kırıklık var.
Aman yazık.
Ee, doğuştan.
Evet.
Bakın şöyle göstereyim. Kırık arkadaşlar, yamuk görüyor musunuz?
Ne var? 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 Yani sen niye bu kadar şey yapıyorsun? Senin ne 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 ne? <laughs> Güzel arkadaş.
<laughs> Nasıl seviyorsun?
Ben, ben hayvanları çok severim.
Bak dur şunu ipinden, şunu ipinden kopar, kopardım. Bak.
Direkt kopardım.
Bak şimdi.
Böyle daha çok oynuyorlar ama.
Bir dakika dur bir saniye. Bak.
Çok zor tutuyorum. Baba yardım et.
Bakın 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 şimdi bakın. Bırak.
Ama halıya geldi.
<laughs> Hadi. Çok güzel oynuyorlar aslında içeride de şimdi ödül çubuğunun kokusundan dolayı hepsinin modu gitti.
Evet ama sanırım.
Bak bak.
Ama sanırım uykuları var birazcık. Bunlar çok yoruldular. Bir burada uyudular.
At at bana doğru yavaş at.
Uy kafaları.
İkizimiz oldu.
İkimiz oldu.
<laughs>
İkizimiz kurban ola. Ay çok tatlılar.
Evet çok bakayım içine girecekler mi? Dur bakayım oradan içine girecekler mi?
Girerler mi?
Arkadaşlar yatağa çıkardık.
Aa! Yok girmiyor.
Yatağın bir ucunda benim, bir ucunda ben. Bir ucunda Melike ama bir dakika. Atlayacak o bak. O atlayacak.
Bence buraya... Aa, dur.
İçine girecek bak.
Acaba korkuyorlar mı gidikten?
Yok yok girecekler dur. <laughs> Bak o akıllı buradan girdi. Oyun evi çok güzel olmuş ama Melike.
Aa, dur. Çok teşekkür ederim. Gerçekten zaman harcadım.
Aa benim aklıma bir şey geldi.
Kapı bile yaptım.
Bunlara pati çizelim.
Nasıl?
Üzerine pati resimleri çizelim.
Aa olur, hadi gel çizelim.
Gel gel. <laughs> Hop patiye benzemedi, kalbe benzedi.
Ya bunu ben bunu da ben onu ben yaptım.
Arkadaşlar bakın şimdi e, tamam bunu da sen yaptın değil mi?
Hayır bunu sen yaptın. Bunu ben yaptım.
Ay bunun parmaklarını ben yaptım. Bunun alt kısmını sen yaptın. Bunu tamamen ben yaptım. <laughs> Benim bir sanat eserim daha var arkadaşlar. Onu da size göstermek <laughs> istiyorum.
Baba.
<laughs> Büyük pati yapacaktım.
<laughs> Ama patiye ama şimdi benimkiler daha güzel, kabul edelim şimdi şöyle.
Olmadı, gülen yüz yaptım. Kalemim yok. <laughs> Koy, koy bakayım içeri girecek mi?
Bu var ya deli dolu. Sevdiler bence burayı ya.
Değil değil değil.
Sizi her saat böyle izleyeceğim.
Bak bak.
Benden kaçışınız yok. Ben giremiyorum, özür dilerim.
<laughs> Bak. <laughs> Ama sen görmüyorsun. Gel bu tarafa bak.
Dur bir saniye bakayım, hemen geleyim oraya.
Bak.
<laughs> Ele bak ya.
<laughs> Bak bak.
<laughs> Tamam. Ay, <laughs> çok korktum.
<laughs>
Harika.
Hala kameraya vuruyor. Bak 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 bak. Bak bak. Bak Allah aşkına hareketlere bak.
Ya sal bari kamerayı sal ya. <laughs> Kamerayı kokuyor, ne kokuyor bu diye.
<laughs>
Oh oh şöyle
Elini çek kızım, ışık geldi mi? Bak.
<laughs>
Bak bak. <laughs> Bu çok cin göz ya.
Gerçekten.
Sen kime artistik yapıyorsun?
Kime artistlik yapıyorsun?
Kime yapıyorsun sen? Dur bak kapıyı kapatacağım bak şimdi. İçeri gir. İçeri gir içeri.
<laughs>
<laughs> İçeri gir. Ha içeri gir. Dur. Bak. Dur çok kapatma. Bak bak. <laughs> Dur. Bak şimdi bir dakika, bak Allah aşkına bir saniye dur.
Girmiyorum içeri.
<laughs> Kapıyı nasıl zorluyor görüyor musun bak. Dur dur bak.
<laughs> Bak gir.
Bak. <laughs> Ay çok tatlı bunu. Ağzını bunu yiyeceğim ben bunu yiyeceğim yiyeceğim. Kapıyı kapat bak. Bak.
Bir kapat, kapattırmıyordu kapıyı.
Bak. <laughs> Çok tatlı. Dur dur bak şimdi bak.
Git git. Bekle.
Aa, bayılıyorum ya, bırakamıyorum bir türlü.
<laughs>
<laughs> Görüyor musun? Ne güzel çıkıyor ya.
Kapıyı birinin el gibi böyle açıyor.
Bir kere daha yapacağım. Bir kere daha yapacağım. Sen.
Tamam hadi bir kere daha yap.
<laughs> Kapıyı çok güzel açıyor.
<laughs> Sen var ya sen, sen var ya sen afacan. Bak gözler bile böyle büyük gözler bile.
Çok kurnazlar. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ben gidiyorum. Çok yoruldum ve çok terledim zaten şu anda. Yeni şeyler bekliyoruz bu oyun evi için, tamam.
Tabii arkadaşlar takipte kalmayı unutmayın. Ben çok güzel böyle pati izleri düzgün bir şekilde yapacağım üzerine. Boyayacağım falan filan. Çok güzel değişiklik.
Pati yapmana gerek yok. Kalp falan da istediğini yapabilirsin. Kalem, ama kalem aldıktan sonra yapalım.
Aynen ama
Ya da hazır güzel bir ev alalım. Şey, oyun evi alalım. Nasıl?
bence o daha mantıklı olur ya. Daha konfor olur. Yine de ben yaparım ya. Bir şeyler yaparım. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.